Selamlar gençler. Vezir Modding diye bir yer buldum. Kendi low poly araçlarını modelleyebiliyorlar. Ayrıca bakın bir sürü modelleme yapıyorlar ve bu modellemeler I P korumalı, yani gidip kimse çalamıyor bunları. Verdiğiniz paranın hakkı yenilmiyor. E tabi dilerseniz kendinize göre mapler de yaptırabilirsiniz. Ve G M G Garaj, Hürriyet Haber, McFit tarzı güzel tekstürler de attırabiliyorsunuz. Ve adamlar paradan ziyade invite karşılığında mod da verebiliyor. Ve adam modellerini fiyatının altında veriyor. Ve zaman ödüllü yarışlar veriyorlar. Bu yarışları kazanan sunucular da obje veya tekstür kazanabiliyor. Hadi videoya geçelim. Ne diyorsunuz, bugünkü derbiyi alır mıyız?
Alırız bence.
Alırız da. Alırız biz de her türlü.
Bir tane sigara verin ya. Almayı unutmuşum biliyor musun?
Verelim. Ben de ben de kal.
Dur ben de
Formanı giy formanı. <laughs>
veriyorum.
Ver ver. Anim panelde miydi o ya?
Bizim maç ya her türlü.
Yok burada değilmiş. Ha sağ olasın.
Ya bana da aslanlar bir tane.
Çakma Ali otur.
Ha. Ha, dur vereyim çakma gel. Şu çakmağı da verelim. Hayırdır ya onlar Twitter'dan, Instagram'dan diyorlardı yok o taraftarları yerim bitiririm falan. Ha?
Bir yerleri kaldı.
Tabii uzaktan olunca demesi hoş.
Maç kazandılar da ya.
Şu Smokey. Lan. Ya neyse neyse. Onlar gelsin de. Derbi zaten bizim, anlatabiliyor muyum? Onları bir de burada bir hırpaladık mı?
Her türlü ya. Her türlü.
Her türlü hallederiz.
Bekliyoruz başkan.
Ya bir de diyorlar yok işte siz yıllardır şey alamadınız falan filan. Lan sen beni Kadıköy'de yenebildin mi? Bu arada bayağıdır e, şey yapmıyorum.
Ya boş boş konuşuyorlar. Ben de telefonla değil.
Takip etmiyorum şeyi. Futbol camiasını, o yüzden belki yen- yenmiş olabilirler. Boş ver boş ver. Gelirler birazdan ya. Ölüm buyurum yani.
Gelirler gelirler ya.
Gelmiyorlarsa kendileri bilir. Korktular kaçtılar deriz.
Ha bir araba yaşıyor. Başkan. Başkan.
Hmm.
Geldiler.
Ne geliyor tipe bak.
Oo, aman aman kimleri görüyorum. Sarı civcivlerimiz de buradaymış.
Bak bak bak. Ya oğlum.
Abi sizin burada ne işiniz var ya?
Aslan yıllardır bir şey yapmamış.
Oğlum. Dur gittik abi. Biz sizi bu derbide de yeneceğiz.
Oğlum hayırdır lan siz?
Konuşma lan. Adam akıllı maç izlemeye geldik.
Sahaya erebilir miydiniz ya?
Lan ne yaptın lan sen?
Ya bak koçum. Kadıköy'deyiz,
Oğlum bak beni tanımıyorsun
Ya sizin
anladın mı?
lan sen.
izleyiciyle maç mı adam akıllı olur ya?
Ya sen Kadıköy'de kaç kere yendiniz bizi ya? Allah Allah. Ne kupası kaldırıyorsun sen? Twitter'dan atıp tutuyorsunuz.
Beş senedir bizi Kadıköy'de yemiyorsunuz ya.
Herkese atıyorum, bana atmıyorsun.
Başkan o kupa değil şeydir başkan.
Ayıp lan sana. Ya bak koçum. Şş, bakıyor musun bana? Bir bak şu sıfata bak. Gördün mü sıfatı?
Sıfatınız sizin olsun.
Seni amına koy sen kime?
Abi seriydi.
Lan!
Kime lan?
Alın al.
Kime tükürüyorsun? Kime? Tük Aa, ananı
Hayır.
Lan kime tükürüyorsun sen?
Saldırın oğlum.
Tipini siktiminin.
Aman
He? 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 He?
civcivleri sizi.
Vur oğlum. Pardon sana vurdum kanka. Ah! Gel lan buraya. He? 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 Hayırdır oğlum? Lan mouse seslerine bak.
Bana kodumun civcivleri sizi.
Lan çocuğu dövüyorlar, yardım et şuna. Ananı sikeyim. Dur yerde dayak yiyeceğim.
Yat aşağı ibine.
Seni amına ha? Daha kupa alamadın.
Başkan lan hayır.
<laughs>
Kafam acıyor.
Bedelere bak.
Dur çok. Sen nereye kaçıyorsun lan? Sen nereye kaçıyorsun ha? Sen nereye ka- Buraya gel buraya. Amına koydum bunu.
Bak Florya'yı üstünüze toplarım gelirim.
Ha? Lan.
Sikim ölüyorum. Ah kafam.
Ulan siz kime laf ettiniz lan? He? Oğlum Fenerbahçe taraftarına
Adamım, adamım benim.
he siz kime şekil yapıyorsunuz ha? He? Hı? Hı?
Çok
Dövün lan şunu, dövün lan şunu.
kalk.
Arabanın kaputunu yamulttum bunun yüzünden. Vur şuna.
La oğlum dik.
Yok bunların hepsi oğlum.
La vursana şuna. Ah. Pardon, pardon. Sen şunu döv. Ulan bizim çocuğu dövdü.
Atla lan.
Araca araca bin lan çabuk araca bin bin lan bin lan.
Lan atla lan lan. Lan atla atla. Lan çabuk bin. Hadi hadi.
Uzayın lan buradan. Puh.
Sür sür sür.
Pezevenkler. Ya Mahmut.
Bir sorun var mı abi?
Oğlum arabanın kaputu gitti ya, adama çarptım.
Vallahi. Sen çok hemen sana geliyorsun başkan.
Dur bakayım. Lan. İyi misin Recai?
Lan oğlum.
İyiyim iyiyim.
Oğlum ya. Neyse Recai'dir, siktir et.
La şerefsiz de pantolonu yırttı.
Arabanın kaputu gitti ya. Lan oğlum ya.
Başkan siktir be.
Ya Recai'nin götüne koyun, bana borcu ver vermiyor zaten de. Neyse kaldır şunu, hastaneye götürelim. Kaldır kaldır.
Tamam ben de ben.
Arabayı mahvettik ya. <laughs> Aa bak. Kalbe güzel bir şey getirdi çocuk.
Gel gel.
La bin lan Reco.
Ha bana darlıyor.
Her yerim acıyor.
Bağla bağla kemerini bağla.
Araba
Lan oğlum bak. Ee, bunlar bizi e, şikayet ederse bir tık sıçmış olabiliriz.
ya Elliot.
Ben adamın üzerine arabayla gittim biliyor musun? Yani <laughs>
Bence bir şey olmaz.
kaput gitti, o kötü oldu biliyor musun ya?
Sıçtık bir bir tık sıçtık.
Neyse takımım için adam ezmedim demem. Cezası neyse yatarız. Slash otur.
Yalnız üç kişi biraz az.
Lan oğlum onlar kim ya? Hayırdır ya? Ha, geldi suratıma tükürüyor ya. Kaşara bak.
Maçı da izleyen amına koyayım. Para verdik o kadar bilete.
Lan oğlum korsan bilet çakarız. O problem değil de. Başka maça. Önemli olan sensin şu an. Borcunu ne kadar vermesen de seni düşünüyorum.
Her türlü kodu kedicik ona karım ben.
Ne yapacağız ya şimdi düşünüyorum da. Maç desen yandı.
Çünkü abi ne yapak?
Bütün holiganlar tepemize düşecek. Bundan sonra var ya bu formalarla gezersek bizim ağzımıza sıçarlar. Şimdi bunu hepimiz iyi biliyoruz. Black of Company'den selamlar. Aleykümselam.
Değil. O lavuklar da yanacak.
Ya yanacaklar tabi. Siz türbüne haber geçin de. Deyin yani böyle böyle oldu diye. İlk onlar şey yaptı diye.
Bizim Necolara ya. Necolara veriyorum. Başka maça mı hazırlandı bunlar ya?
Ya bu çomarlar amına.
Aa şerefsizler.
Aa, nasıl lan onu?
Dur bakayım.
Damlamışlar.
İnme hemen inme dur inme. Kemerini tak kemerini.
Ya bunlar Kanarya'daydı ya şu civcivler.
La akıllanmadınız mı lan?
Oğlum bak benim, benim kafam güzel bak, sizin hepinizi deşerim ha.
Bu sefer tek gelmedik ha.
Hayırdır oğlum ya?
Oğlum bak ben
Yanımızda sinerji getirdik ha, haberiniz.
Üstün.
benim adım Coşkun ha.
Şş, bana bak lan.
Oğlum ben Coşkun
Oh.
Dua et burada kamera.
amına.
Silahınız var mı? Çabuk konuşun.
Bak abi sıçtık.
Bak şimdi taktik veriyorum.
Hepsini deşeceksin ha.
Vardı var. Şu
Bak şimdi.
Abi var.
Oğlum hepsini var ya delik deşik edeceğim.
Ha. Şimdi yukarıda bir yerde ineceğiniz sıkacağınız, tamam mı?
İn lan aşağı.
Oğlum gelsene lan.
Araba hazır. Benim üzerimde silah yok.
Tamam bak.
Sık.
Lan döşeyin.
Oh, bunlar bizi yakacak oğlum.
bu iş görür mü başkan?
Görür görür. Sen ne yap biliyor musun bak. Şimdi biraz bilerek gazlayacağım. Bunlar daha gelecek ya. Allah belanı. Bunlar silah görecek birden, tamam mı? Hazır mısın bak. İn deyince inine. Şş, bak ona sen, tamam mı?
Başkan bunlar korktu.
Yo yo oradalar, bakıyorum dur. Adamlar korkudan kaçtı. Bin bin korkudan kaçtılar.
Dur başkan kaç.
Kaçarlar oğlum bunlar işte böyle, anladın mı? Götleri sıkışınca hemen böyle
Ha şu hastaneye gitseydik bir tane.
gideceğiz balım, gideceğiz.
Hemşire kız da geliyor biliyor.
Hemşire dönünce iğne yerine başka bir şey bunlar sokarsa görürüm ben seni.
Başkan çok. Başkan emanet.
Neyse. Ya.
Bunlar sıkıntı.
Ya oğlum onların götleri yok götleri.
Kullanmış mı?
Sen geç babali, burada işini gör. Bekliyorum ben seni.
Ben geliyorum.
Abi tüm videolarını izliyorum. Hayranım yemin ederim. Ulan.
Bak.
Kırmızı arabayı tanıyorum.
Gelsinler sıkacağız, tamam mı?
Ala ala ala.
Camı kapatayım mı?
Ya sarı civciv sağda yapamadığını burada yapıyorsun ha.
Oğlum sizi deşeceğim lan. Oğlum sizi deşeceğim oğlum.
Yara gelsin de bizim Reco. İneceğiz, sıkacağız, tamam mı?
Bak
Ha kediler
Ben sıkmayacağım.
arkaya arkaya.
gelmiş. Kedi yükle.
Lan! Yavşak!
Tamam tamam biz de biz.
Arkaya ön, arkaya arkaya.
Ha başkan ben gelmeden gitmeyin.
La bin la bin la.
Gel arkaya gel. Sağda yapamadığınız direksiyonda yapıyorsunuz bakıyorum da.
Oğlum bak. Oğlum. La buraya. Nereden aşağı?
Yok göndermeyeceğim oğlum.
Ha çekin şu etiket manyağı arabanızı.
Oğlum götün yiyorsa gel lan arkamdan.
Sizi deşke edeceğim. Bekleyin lan siz.
Götün yiyorsa arkamdan gel.
Hala gel ha. Hala lan gel ha.
Gel lan.
Hala lan.
İnip sıkıyorsunuz, tamam mı? Ben arkanızdayım. Sıkıntı yok.
Başkan pencere kim mi?
Ya dur dur bekle. İneceğiz öyle
Seni var ya.
Tamam tamam.
sıkacağız. Dur.
Deşke edeceğim.
İnin sıkın lan. İnin sıkın lan. İnin inin. Sık onlara.
İnler ipne.
Sık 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 onlara. <laughs> Aa, gün geçmiyor ki dostlarımızı satmayalım. Hain politan. Zalim politan. <laughs> Ya beyler şimdi orada adamlar fazla kişi. Bir de hani e, rol gereği gerçeklik katma anlamında adamların üzerine arabayla girdik, anladın mı? O yüzden çok da şey yapmamak lazım. <laughs> Neyse. Rolün devamı gelirse büyük ihtimal bizim takım da beni dövecek. Karşı takım da dövecek. Ben en iyisi bu arabayla beraber kendimi uçurumdan aşağı atayım. Hiçbir derdim kalmasın. <laughs> Şaka maka bir yana e, başımız dertte. Hepinizi de seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay.